Bilecik'te film gibi olay. Kaçarken bacaya sıkıştı. İki buçuk saatlik operasyonla çıkarıldı. Gelirseniz atlarım dedi. Bacadan kaçmak isteyince fena yakalandı. Bilecik'te kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs kendisini gözaltına almaya gelen polisleri görünce adeta filmlere konu olacak bir olaya neden oldu. Edinilen bilgilere göre polis ekiplerini görünce paniğe kapılan şahıs yedi katlı bir binanın çatısına çıkarak yaklaşırsanız kendimi atarım diye bağırdı.
Evet, şu anda itfaiye ekipleri geldi. Şahıs bu binada.
Polislerin ikna çabaları sonuç vermeyince olay yerine itfaiye ve A F A D ekipleri sevk edildi. İtfaiye aracının merdiveniyle çatıya çıkan polisleri fark eden şahıs bu kez de bacadan aşağıya sarkarak kaçmaya çalıştı. Ancak planı ters tepti. Şahıs bacanın içinde sıkıştı. Durumu fark eden ekipler hemen kurtarma çalışması başlattı. AFAD ekipleri şahsı bulunduğu yerden çıkarabilmek için duvarı delmek zorunda kaldı. Yaklaşık iki buçuk saat süren yoğun bir çalışmanın ardından AFAD görevlisi bacaya inerek şahsın ayağına ip bağladı. Aşağıdı.
Yukarıdan bir şeyler atıp duruyor.
Evet. Şahıs şu anda evet ambulansa bindiriliyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne bir dakika ya? Elimi müdahale etme ya. Tamam. Müdahale etme kardeşim ya. Müdahale etme ya. Müdahale etme. Hayır, elime.